Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün Minecraft oynamayacağız. Hayır, oynayacağız ama nasıl oynayacağız? Gördüğünüz gibi elimde parlayan bir kılıç var ve yay var. Bakın. Bunu yapmak isteyen çok var. Ve kılıç olunca yanan bir şey yapmak isteyen çok var. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Söylüyorum. Bunları şu belirsiz şeyleri atalım. Bir tane örs. Normal örs. Sağlam örs. Sonra buraya geleceksiniz. Alev yazın, o çıkıyor zaten. Alev 1. Bundan alacaksınız. Sonra elmas kılıç ve yay. Bir de şundan alalım. Sonra örtü koyuyoruz. Buraya bu alev kitabını şuraya koyuyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Tabii en başta olmuyor. Şunu çıkartıp şunu koyun. Şunu çıkartıp şunu koyun. Şunu çıkartıp şunu koyun. Sonra yerini değiştirin. Böyle. Bunu ben nasıl yapmışım? Ateş boyutu 2. Buraya ateş boyutu yazın. Ateş koruması. Ateş boyutu 2. Aldınız. Buraya koydunuz. Sonra buradan kırıcı aldınız. Ve hazır. Bakın. Bakın. Hazır. Oku da hatta bakın. Gördünüz mü? Alevli atıyor. Ta oradakini izliyorsunuz. Bir de şimdi şöyle yapacağız. Şunu. Alev, şuraya alev yazacağız. Alev boyutu 1. Buraya bunu koyacağız. Buraya da bunu. Şunu bunu buraya. Şunu bunu. Şöyle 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 yapın. Olmuyor. Yaylı tüfekli olmuyor. Ama yaylı tüfekli de Bakın yaylı tüfek çok az can götürüyor. Ama şey direkt yakıyor. Gördünüz mü? Zavallımızı da öldürdük. Hatta bak beygiri öldüreyim. Böyle bilgilendirici modların şeylerin gelmesini istiyorsanız beğenin. Bu çok yükseğe gitti. Gördünüz mü? Ateşi sönüyor. Nereye gitti? Yani böyle işte. Atıyorsunuz, yapıyorsunuz. Atıyorsunuz. Sonra hatta bakın. Bakın şimdi. Gidiyoruz okun yanına. Ok nerede?